Evet, bu bir savaş. Savaş nasıl biter? Bitirecek yer yoğun bakım değil. Asıl olay cephede, yani sahada hastalığın bulaşmasına engel olmaktır. Görüldüğü kadarıyla o konuda dünyada biz de çok başarılı gittiğimiz söylenemez. Şimdi Ankara Tıp Fakültesi Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim Dalı Yoğun Bakım Bilim Dalı'nın 32 yataklı yoğun bakım ünitesine girdik. Personelimiz burada her şifte değişimli olarak çalışıyorlar. Biraz sonra önce 7-8 personelimizin girdiğini gördünüz. Onlar içeridekilerle değişim yapacak. Siz de onlarla beraber kalacaksınız. 2 saat burada kalacaklar. Burada tüm hastalar Covid'li. Bu hastaların bir kısmı boğazlarına tüp takılmış hastalar, entübe edilmiş hastalar. Bir kısmı ise değişik nitelikteki oksijen tedavilerini almakta olan hastalar. Şu anda 18 yatakla çalışıyoruz. 22 yatağa yükselecek altyapımız da oluştu. Bizim ünitedeki doluluk oranı şu anda %100. Sürekli %100 değil çünkü bir hastayı taburcu ettiğiniz zaman ya da vefat ettiği zaman onun yatağı boşalıyor. Ama genellikle 3-6 saat içerisinde yerine yeni hasta geliyor. Şu anda boş yatak yok. Ve bize almamız için teklif edilen hasta da var. Her yaştan hasta gelebiliyor buraya. 35 yaşındaki hasta da gelebiliyor. Çocuk kliniklerinde de hasta var. Biz erişkin yoğun bakımıyız. Eğer sizin ek başka hastalıklarınız varsa buraya gelme olasılığınız artıyor. Tabii ki bunların buradaki yaşatabilme şansımız da azalıyor. Çocuklar ne oldu? Çektiniz mi ona?
Hocam bunu çıkarttık artık.
Şu anda çıkmış mıydı o deminden beri?
Mesela bu hastamız gaz gidişi durdurulmuştu. Ona rağmen oksijen değerleri düşmediği için o tedaviyi stopladık. Yani bu tabii bir olumlu işaret. İnşallah bundan sonraki seyri de hastamızın iyi gider diye temenni ediyorum. Burası da 7 yataklı bir ortak ünite. Hastalarımızın çoğunu entübe etmemeye çalışıyoruz. Entübe ettiğimiz, yani boğazına tüp taktığımız hastaların ya hastalığı çok ileri olduğu için ya da bizim yaptığımız girişimlerin negatif sonuçları olabileceği için yaşam olasılığı daha düşük. Ondan dolayı şu andaki bu hastalarda iki aşamalı farklı bir mekanik ventilasyon tedavimiz var. Onu alıyoruz ama yine de entübe etmeden non-invazif dediğimiz yöntemlerle oksijen tedavisi yapmayı tercih ediyoruz. Şu anda bu virüsü öldürecek, net olarak verdin öldürüyor. Net tedavi yöntemimiz yok. Etkili olduğunu düşündüğümüz küçük kanıtlarla bize yönlendirilen ilaçlar var, onları kullanıyoruz. Ama onun dışında destek tedavileri yönünde zaten biz yoğun bakımda her organı destekleyecek tedavileri uygulamaktaydık. Ama özellikle burada akciğerle ilgili gelişen problemler, özellikle kanama pıhtılaşma sistemiyle ilgili gelişen problemler nedeniyle COVID'in tamamen farklı bir hastalık olduğunu öğrendik. Onunla ilgili ilk güne göre tüm dünyada tedavi yaklaşımları büyük farklılıklar gösterdi. Son noktaya geldik mi? Hayır, gelmedik. Her gün öğreniyoruz ve inanın daha öğreneceğimiz çok şey var. Bu hastalık biliyorsunuz erkeklerde daha fazla oluyor. Testosteron çünkü bu hastalığa yakalanma ve hastalığın ağır geçmesi konusunda etken bir hormon. Onun için baştan beri hastalarımız ağırlıklı olarak erkek hasta şeklinde. Bayanlar hasta olmuyor anlamına gelmiyor bu. Yaş olarak çok değişken. Son zamanlarda yaşlı hastalar daha da arttı gibi geliyor bana. Çünkü belli bir zamana kadar koruduğumuz yaşlıları koruyamaz hale geldik. Açılma tedbirlerinin hızlı devreye girmesinden sonra. Ama her yaştan hasta alıyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi daha ileri yaşlar ve veya ek hastalıkları olanlar buraya daha yüksek riskle geliyorlar ve kurtarabilme şansımız da daha az oluyor. Nasılsınız bugün? İyi misiniz?
Gelemiyor çocuk.
Tanıdınız mı beni?
İyi biraz daha da
Ben Doktor Necmettin Ünal.
balgam uçmuş. Evet biliyorum hocam.
Ya biliyor musun?
Evet, televizyonu hep seyrediyordum.
Öyle mi? İyi, hadi.
Buraya geldik işte.
Hadi bakalım. Hadi.
Buraya doktora gelmiştim.
O da oradan kapmışım. 2 gün sonra ateşlendim. Buraya geldim. Hemen aldılar içeri sağ olsunlar. Ateş, felaket ateş. Halsiz, elim ayağım düştü. Nefesimi alamadım, adım atamıyorum, yürüyemiyorum. Çok kötüydüm hocam. Hiçbir şey belli etmiyordum ama çok kötüydü.
Şimdi daha mı rahatsın?
Şimdi çok rahatladım, evet. Vallahi dikkat etsinler. Can çok tatlı. Dikkat etsinler. Ben çocuklarımı koydum geldim. Dikkat etsinler. Güray'ın kızı ne evde?
Ağlama ağlama, her şey yolunda bak. Her şey yolunda. Oğlun da evde karantinada gayet iyi o da.
Evet.
Merak etme.
Onlar da evde hep. Herkes dikkat etsin sağlığına. Çok önemli sağlık.
En çok fayda gören şeylerden birisi de hastayı yüzüstü yatırmak. Sen yattın mı hiç yüzüstü burada?
Yattım.
Yattın, fayda gördün mü ondan?
Evet, yattım. Gördüm.
Hadi bakalım, çok geç.
Ciğerimi yumrukladılar böyle. Balgam çıksın diye.
Ciğerini yumruk. Dövmüşler seni yani. <laughs>
<laughs>
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim iyi. Biraz rahatladın mı? Nedir durumu?
Çok rahatlandım.
Rahat.
Teşekkür ederim. İyiyim, ziyanım yok şimdilik.
Maşallah bir iki güne çıkaracağız inşallah seni.
Ha, çok İnşallah herkes korusun kendisini. Herkes kendisini evden çıkmasın, korusun. Gidiyorlar ona buna ya bir şey diyorlar. Otursunlar evde, korusunlar kendilerini. Ben de çok korudum ama olmadı. <laughs> Çocuklarım tatile gitmiştiler.
Hı.
Acaba geldiler de onlardan mı yakalandım bilemiyorum.
Sen evdeydin ama değil mi?
Evdeydim, hiç çıkmadım.
Çocuklar tatile gitti, geldiler ve yakalandın.
He. Arada bir geldiler, arada bir kere. Küçük çocuklar vardı.
Anladım. Onlarda Covid var mı?
Var, hepsinde var.
Hepsinde var değil mi?
Ha, onlar yoksa ben bir yere çıkmadım hiç evde.
Yani tatile gitmeseler olmazdı herhalde bu, değil mi?
Olmaz olur mu? Tatil olmaz olur mu?
Anladım.
Cennet şey, çıplaklar cennetine gittiler.
<laughs> Hadi bakalım.
Ha.
Türkiye'ye hastalık biraz daha geç geldi. Geldikten sonra da Haziran başına kadar ciddi tedbirler alınaraktan hakikaten salgının yayılması ciddi anlamda önlendi. Ama burada başka bir şey vardı. Türkiye tedavi ayağında oldukça iyiydi ve Türkiye yoğun bakım yatağı konusunda oldukça şanslı bir ülke. Dünyanın birçok ülkesinden fazla yoğun bakım yatağımız var. Ama Haziran ayından sonra hızlı açılmayla birlikte bir şeyin de ipin ucunu kaçırdık. Tedavi ayağı bence hala iyi gidiyor. Ama salgının önlenmesi ayağında kötü olduğumuz en azından Ankara'da çok net olarak ortada. Başlangıçta Ankara çok iyiydi. Kötü olan yer İstanbul'du. Sonra ne yaptık biz? Kapıları açtık. İstanbul'da Bodrum'a gidebilir, Ankara'ya gidebilir, İzmir'e gidebilir, Antalya'ya gidebilir dedik.
Bu neydi? Bunların arasında taşıyanlar vardı. Bunlar geldiler bir. İki, Ankara'nın da kapılarını açtık. Ankara'da tatil İstanbul gibi değildir. Kısadır Ankara'nın tatili. Ve Ankaralılar tatilden döndü, burada olay patlak verdi. Bir pik yaptı Ankara'da. O bir platoya girdi. Şimdi azalma trendi içerisinde gibi görünüyor. Ankara'da oluşan bu pik, Nisan ayında Türkiye'de oluşan pik sürecindeki Ankara'daki pikten çok daha fazla. Ama o pik şu anda yarı hızına filan düştü. Ama hala Nisan ayındakinden fazla. Ama bunu tabii bir tek bizim hastanemize gelen hasta sayıları üzerinden yorumluyorum ki bir tek bizim hastaneyle Ankara'yı yorumlamanın ne kadar doğru olduğu tartışılır. Çünkü hastaların çok büyük bir kısmının devlet hastanelerine ve şehir hastanelerine gittiğini biliyoruz. Oraların bu konudaki rakamları ve yorumları benim söylediğimden daha doğru olacaktır. Önlem alınmıyor mu? Alınıyor. Ama bunların daha yaygın ve daha etkin hale getirilmesinden başka çare yok. Bu önlemlerin ülkenin tamamında alınması lazım. Her yerde kontrol etmediğimiz takdirde bugün burada kontrol ederiz, yarın Sivas'tan buraya gelir. Erzurum'dan buraya gelir ya da çok iyi kontrol ettiğimiz Gaziantep'te 3 gün sonra yine salgın ayağa kalkar. O doktor arkadaş.
Covid başladığından beri biz de kendimiz sosyal alanlarımızı bütün ekip olarak, arkadaşlar olarak sınırladık. Ailelerimizle görüşmediğimiz çok uzun zamanlar var. Hala bu devam ediyor. Buradaki hastalarımız bizim annelerimiz, babalarımız oldular. Onlarla birlikte hep konuşuyoruz. Sosyal alanlarımız onlar oldu. Vallahi şu an terlemeye başladım. Bazen hani çoğumuzdan böyle damla damla suların aktığı oluyor. Dışarı çıkarken içimize giydiğimiz üniformalar sırılsıklam çıkıyoruz.
Toplum bu çalışan arkadaşlara saygı duyabilir. En mühimi o. Saygı duysunlar. Olmayacak davranışlar var. Sağlık personeli en altından en üstüne. Hakikaten özveriyle çalışıyor. Görevlerini yapıyorlar. Herkes saygılı olsun. Şu çalışmaya saygı göstersin. Yavaş yavaş yeni ekipler giriyor. 2 saatlik shiftleri doldu. İçeride hastalarını teslim edenler ise dışarıya çıkıyorlar. Tamamen ıslak, farkında mısın?
Şu an dışarıda bir hayatımız yok. Sıfır sosyal hayat. Olabildiğince kendimizi izole ediyoruz. Çünkü bu dönemde sağlık çalışanlarına çok fazla ihtiyaç var. Sağlık camiasının çoğu şu anda yani yıpranma noktasına geldi. Ağır şartlarda çalışıyoruz. Siz de bizimle birlikte girdiniz, gözlemlediniz. Yani tabii ki sonuna kadar gideceğiz. Hani sonuna kadar gelen hastalarımıza dört dörtlük bakımımızı yapacağız. Elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğiz ama toplumla birlikte biz bunu başaramazsak sağlık sistemi gerçekten yıpranacak ve daha çok ağır bedeller ödeyeceğiz diye korkuyoruz kendi adımıza. İnşallah o noktaya gelmeyiz.
Evet, bu bir savaş. Hakikaten bir pandemiyle karşı karşıyayız ve bu bir ülkeler arası savaş değil, bu bir dünyanın girdiği bir savaş. Ve şu andaki rakamlara baktığımız zaman tüm dünya açısından çok başarılı olunduğu da söylenemez. Her gün, her gün, her gün 250 bine yakın yeni vaka ortaya çıkıyor dünyada. Neye rağmen? Kayıt sistemiyle ilgili her ülkedeki probleme rağmen. Dolayısıyla bu savaşı kazanmış değiliz. Ve savaş şartlarında bir olay var. Hiçbir şey istediğiniz gibi olamaz. Çünkü bunlar ideal şartlar değil. Yani benim personelimin çalıştığı şartları görüyorsunuz. Hiç hoş değil. Ama çalışmak zorundalar. Bu bir savaş. Hataların olması kaçınılmazdı. Çünkü sağlığından al, devlet yönetimine, otobüs şoförüne, tuvalet temizleyicisine, tatil köyü işletmecisine kadar hiçbirimiz bu hastalığı bilmiyorduk ki. Hala öğreniyoruz. Onun için hatalarımızdan ders alıp ne yapılması gerekiyorsa onu yapmamız gerekiyor. Ama birey olarak yapmamız gerekenler çok net ortada. Şayet bu hastaların durumuna yetişmek istemiyorsanız. Maskenizi takın, düzgün takın, mesafenizi koruyun. Hijyen için el yıkama, sabun genelde yeterli. Buna ulaşamadığınız takdirde antiseptik kullanın. Ama dördüncü çok önemli bir madde var ve uygulayamıyoruz. Ne bu? Toplu aktivitelere katılmamak. Ne derseniz denin. Bunda düğünde var, sünnette var, asker uygulamada var, dini törenlerde var, her şey var. Her şey var. Toplu olarak bir araya gelmemek. Şayet hava açlığını yaşamak istemiyorsanız, ben şunu tarif ediyorum hastalara ya da bireylere.
Bir kovaya su doldurun, başınızı suyun içine sokun. Orada ne hissediyorsunuz? Bu hastalıkta da onu hissediyorsunuz. Savaş nasıl biter? Savaşın bitmesi için bitirecek yer yoğun bakım değil. Hastane de değil. Hastanede biz savaşın yaralılarını tamir edip tekrar sahaya sürmeye çalışıyoruz. Asıl olay cephede, yani sahada hastalığın bulaşmasına engel olmaktır. Görüldüğü kadarıyla o konuda dünyada biz de çok başarılı gittiğimiz söylenemez.